Selamlar değerli arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sezonun son sorusunu Bilgi Sarmal'dan bir yaş problemi seçtim. Umarım faydalı olacaktır. Sorumuz şu şekilde. Ayşe, Banu ve Cemre 12 yıllık kesintisiz ve zorunlu eğitimin olduğu bir ülkede eğitim alan 3 kardeş. Bu ülkede okula başlama yaşı olup isteyen veli çocuğunu bir yaş erken okula başlatabilmektedir. Yani 5 yaşında da başlatabiliyorlar. Ayşe 1. sınıfa başladığında 3 kardeşin yaşları toplamı 23, Cemre 12. sınıfa başladığında 3 kardeşin yaşları toplamı 44 olacaktır. Bu kardeşlerden sadece Cemre okula erken başlamış ve hiçbir kardeş sınıf tekrar yapmamıştır. O zaman hemen şöyle şuraya bir ABC yazalım. Sadece Cemre erken başladı diyor değil mi arkadaşlar? O zaman Ayşe tam zamanında yani 6 yaşında başlıyor. Banu ile Cemre'ye de X ve Y diyelim. Ayşe okula tam başladığında arkadaşlar 6 yaşında başlıyor. Bunların toplamı da 23 diyor. O zaman ben buradan ne anlarım? X artı Y eşittir 17 anlarım. Bu bir cepte. Sonrasında Cemre 12. sınıfa başladığında 3 kardeşin yaşları toplamı 44 olacak diyor. Şimdi 3 tane insanın yaşı 23'ten 44'e çıktıysa artı 21 eklemişiz demektir. 3 tane kardeş 21 eklediysek hepsini 21'i 3'e böldüğümde 7. Yani aslında 7 yıl sonra olmuş bu konuşma arkadaşlar. 7 yıl sonra o zaman Ayşe 13 yaşında olur. Banu X artı 7 ve Cemre de Y artı 7 olur. Y artı 7 yılında olduğunda Cemre 12. sınıfa başladı diyor. Cemre nasıl başlamıştı? 5 yaşında başlamıştı çünkü erken başlamıştı. 5 yaşında okula başlayan bir insan 12 yıl okursa ne olur arkadaşlar? 5 artı 12 eksi 1'den çünkü 5'i de saymış oluyorum. 17, 1 çıkardım 16. Yani y artı 7 dediğimiz yaş aslında 16 oluyor. Buradan y'miz 9 ve x'imiz de 8 çıktı. Yani aslında bunlar 6, 8 ve 9 yaşındaymış. Soruya bakıyorum şimdi. Banu 1. sınıfa başladığında Banu normal süresinde yani 6 yaşında başlamıştı. O zaman 2 yıl geri geliyorum. 2 yılda Ayşe'den geliyorum. 2 yıl Cemre'den geliyorum. Banu okula başladığında Ayşe 4, Cemre 7 yaşında, toplamı da 11 oluyor arkadaşlar. Burada dikkatinizi çekmek istediğim 23-44 bağıntısını nasıl bulduk? 21 yaş eklenmiş. 21 yaş nasıl eklenir? Hepsi 7'şer yaş almış. Yani aslında 7 yıl ileri gitmişler arkadaşlar zamanda. O yüzden 6'dan 13'e, X'ten X artı 7'ye ve Y'den Y artı 7'ye aldım. Sonrasında bu Y artı 7 yaşına geldiğinde arkadaşlar zaten 12. sınıfa başladığını gördüm. 12. sınıfa başladığında 6 yaşında başlayan, pardon 5 yaşında başlayan bir çocuk 12. sınıfa 16 yaşında gelir. O yüzden Y artı 7'yi de 16'ya eşitledim arkadaşlar. Umarım sınavda stres yapmazsınız. Çok iyi ders çalıştığınızı düşünüyorum. Karşılığını alacağınızı umut ediyorum. Zaten bir video daha çekip sizlere başarılar dileyeceğim ama bu videoyu izleyenlere, bu soruyu izleyenlere şimdiden başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.